Konuşursan bant götüreceğiz. Dolduruyoruz. Ne konuşursan.
Konuşursam ama konuşmada bir mevzu lazım. Sonra insanın şeyi yerinde olmazsa konuşuğu da saçma sapan olur.
Eyvallah. Estağfurullah.
Konuşacağım. <coughs> Götüreceğim bantta eşe, dosta, sevenlere, sevmeyenlere, hepsine çok çok selam.
Çok teşekkür ederim.
Başka türlü ne diyeceğim, ne konuşayım. Hastalığıma gelince, hastalığım verdiğine şükür. Bunu layık görmüş, bunu verdi. Ben şimdi 79 yaşına girmiş bulunuyorum. 7 yaşımda ama oldu. Demek ki 72 senedir bir zindan içinde geçirdim dünya. 72 sene. Çok şükür emrine. Şikayetçi olmadım. Hiçbir zaman şikayetçi olmadım. Emrine şükür dedik. Kaldık. Allah milletimize zeval vermesin. Ben yaşasam ne olacaktım bir tek kişi? Ölsem ne olurdu? Yalnız milletimiz sağ olsun, var olsun. Memleketimiz selamet olsun. Benim son yazdığım bir şey var, onu söyleyeyim de bari.
Ömrüne bereket.
Derdim türlü türlü yoktur ilacım. Hiçbir türlü bulamadım dermanı. Bir dost bulup dem sürmekte amacım. Gam gasafet çevreledi her yanı. Kalemi kırılsın bunu yazanın. Söyler söyler derdi bitmez ozanın. Çağır bağır emir onun söz onun. Yazan katip böyle yazmış fermanı. Bir bahtı karayım gülmedi yüzüm. Neşeli görünür kan ağlar yüzüm. Kış misali geçti baharım yazım. Kaldırmadı başımdaki dumanı. Dünya dedikleri bir büyük handır. Veysel durmaz ağlar bunca zamandır. Az yaşa, çok yaşa, sonu verandır. Bir gün koçun çeker ömür kervanı. Bir gün koçun çeker ömür kervanı. Bu dünyaya gelip de kalan yok. Ki biz de ümitlenelim, kalırız diyelim. Halbuki işte ümit Allah'tan, ümit kesilmiyor.
Günü tarihi de belli değil. Adam 100 yaşına varıyor, daha ümitleniyor ki yaşayacağım diye. Emrine şükür. Bu nizamı böyle kurmuş. Ne yapalım? Hoş geldiniz, sefa geldiniz, kusura kalmam. Zaten biliyorsunuz işte. Vallahi bu sizin için konuşabiliyorum, yoksa.
Sağ ol. Allah iyilik
Allah şifa versin. Aşık Mahsuni Şerif'ten Aşık Veysel'e gelen mektup. Baba Veysel, son mektubum olmasın. Daha ben gelmeden ölmeyesin ha. Beni bulan illet seni bulmasın. Sen bunu bu yaşta bilmeyesin ha. Hasretim uzaktan olsun selamım. Kesilmiş değildir sözüm kelamım. Artık ben babamım, dayım halamım. Gözlerin askarada kalmasın ha. Bahriyle öğrendim sıhhat haberin. Evlat böyle severmiş pederin. Yapma hesabını gelir giderin. Bir uzun çıkmaya dalmayasın ha. Hayatta Azrail bir defa olur. Kalırsa dünyada bir isim kalır. Mahsuni el öper, hürmetler bilir. Sen himmet etmekten yılmayasın ha. Seni bir daha öpemezsem kara toprak senin yarın olsun. Ben şimdi senin insanlarını öpüyorum. Mahsuni Şerif. Saygılar, selamlar.
Hepiniz de sağ olun, var olun.
Sivas'tan selam.